Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta uçan roket yapmayı göstereceğim. Bu video biraz kısa sürebilir. Ama siz bir aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da doksan dokuz yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle rastgele bir yere ben düz oluşturdum. Sonra bir dakika bir, bir elmas koyuyoruz. Arasında üç blok olması gerek. Geri burayı kır. Geri şey. Şuraya koyduk. Bu biraz fazla ileri. Tamam, bura. Sonra bir de bura galiba. Bakayım. Eşit değil mi değil mi? Eşit mi değil mi diye bir görürüz sonra. Eşit galiba ya. Eşit değil. Şunu bir blok şuraya koyuyoruz. Şunu şöyle yaptık mı diğeri gibi okey. Oy okey. Ya da böyle koyduk koyduk. Bakalım bunda olacak mı? Olmadı. Bir blok daha koyacağız. Koyduk. Aşırı önemli. Şunu kırarım önce. Alta gözlemci koyacağız. Alta gözlemcimizi koyduk. Üstüne bir tane yapışkan. Ay bir tane yapışkan piston. İki tane balçık. İki tane balçık. Ya şey yapacağız arkadaşlar. Şu gözlemcileri şuraya alacağız. Alacağız şöyle. Koyacağız. En üstte koymaya dikkat edin. Bakın ben yanlışlık yaptım. Siz en üstte koyun. Yani böyle yaptık mı? Okey. Sonra geçiyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Tamam. Koyduk bu koyduk. Okey. Yeri buraya bir tane elmas koyuyoruz. Arkadaşlar geri fark ettiyseniz roketimizin dış görünüş hazır. Allah'ım lütfen olur. Şöyle ben rahat koyamıyorum bilgisayardan oynamadığım için. Bakın arkadaşlar, roketimiz oldu. Şu anda roketimiz uçuyor, hatta üstüne binelim.
Evet arkadaşlar, şu anda bizi bu roket uçuruyor. Geri mi atıyor? Aha. Arada bir uçuruyor. Arada bir geri atıyor. Hatta şimdi kalkalım. Bakın arkadaşlar. Arada böyle kalkıyor. Arada bir, bir geriye iniyor. Bir kalkıyor işte öyle. Roketimiz hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir roket. on numara beş yıldız roket. Abi bu böyle uzaya kadar gider. Yani o modlu uzay şeyine gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birazcık da izleyelim bunu. Güzel. Güzel. Az daha çık kardeşim. Az daha çık. Çık çık. Geç şu tarafını. Yok olay değil şura. Ha aferin bak bak. Ne güzel yaptım. Ellerime sağlık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.